İsteğe bağlı sigortalık şartları şunlardır. Türkiye'de ikamet etmek, bir on iki bin sekiz tarihinden sonra isteğe bağlı sigortalı olabilmek için Türkiye'de ikamet etme şartı aranacaktır. İsteğe bağlı sigorta giriş bildirgesinde belirtilen ikamet adresi, Türkiye'de ikamet etme şartı için yeterli sayılacaktır. Türkiye'de ikamet etmekteyken sosyal güvenlik sözleşmesi imzalanmamış ülkelerde bulunan Türk vatandaşlarından isteğe bağlı sigortalı olabilmek için talepte bulunanların isteğe bağlı sigortalılık giriş bildirgesinde beyan etmiş oldukları Türkiye'deki adresi ikamet adresi olarak esas alınır. Ülkemizde imzalanmış ikili sosyal güvenlik sözleşmelerine göre Fransa, İngiltere, İsveç ve İsviçre'de bulunanlardan Türkiye'de ikamet etme şartı aranmaksızın isteğe bağlı sigortalı olma şartlarını yerine getirenlerin ülkemizde isteğe bağlı sigortaya prim ödemeleri mümkündür. on sekiz yaşını doldurmak, zorunlu sigortalı olmamak, ay içinde otuz günden az çalışanlar hariç olmak üzere isteğe bağlı sigortaya müracaat edenlerin sigortalılıklarının başlayacağı tarihte beş bin beş yüz on sayılı kanuna göre zorunlu olarak çalışmamaları gerekmektedir. Kendi sigortalılıkları nedeniyle aylık almamak, malüllük, yaşlılık aylığı almayanlar, sürekli iş göremezlik geliri alanlar ile ölen sigortalıdan dolayı ölüm geliri veya aylığı alanlar ile başka ülke mevzuatına göre sigortalı olmayan veya aylık bağlanmamış olanlar diğer koşulları taşımaları halinde isteğe bağlı sigortalı olabilirler.